Bu piyasanın, RC araç modellerinin, RC araç piyasasının en kuvvetli ve kanalımızı en çok temsil edecek güç konusunda gerçekten bu piyasada üstün olmayan bir araç topladı. Arkadaşlar bugün RC araç ustamız Ahmet abinin dükkanına gideceğiz. Hüseyin'le birlikte. Ne haber paşa, hoş geldin.
Hoş bulduk abiciğim.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
İyiyim sağ olun. Arkadaşlar iyiyim sağ olun. Sanki 50 kişi vardı arkada, iyiyim sağ olun. <laughs> Arkadaşlar RC araç ustamız Ahmet abi zaten siz videolardan tanıyorsunuz. Kendisiyle birçok seri çektik. Ahmet abi hoş geldin. Nasılsın abi?
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkür ederim.
Yanımda konuğum Ahmet abim var. Abi hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsın? Yine efsane videolar için Ahmet abimle birlikteyiz. Sen de hoş geldin abi, ne haber? Artık kanal senin gibi. Ben artık seni tanıtmak istemiyorum. Ahmet abiyle birlikte oyuncak araba serimizin tam tamına 5. serisine geldik. Ne haber abi, hoş geldin.
5 olmuş mu?
5 olmuş. Hayırlısıyla 5'e ulaştık.
Hayırlısı.
Ben geçenlerde Ahmet abiyi aradım ve dedim ki abi benim çok küçük bir hayalim var. Hatta küçüklükten bu zamana kadar gelen bir hayalim var. Ben bunu gerçekleştirmek istiyorum. Kendi atölyende bir araç toplamanı istiyorum dedim. Ahmet abi de sağ olsun kendisi bu konuda bana sponsor olabileceğini, bu konuda bana yardımcı olabileceğini söyledi. Bir yandan sizlerle sohbet etmek istedim. Bir yandan sizlerle birlikte yolculuk etmek istedim. Keşke şu anda bizi izleyen herkes bu aracın içinde olsa, hep beraber gitsek.
Oh, efsane efsane.
Ama tabii buna vesile olmamız mümkün bile değil. Bunun için anca böyle şey doldu. 10 otobüs falan gitmemiz lazım herhalde. <laughs> Ahmet abi arayalım. Alo.
Efendim?
Abi nasılsın?
Sağ ol kardeşim, seni sormalı. Ne var ne yok?
İyiyim abi sağ olasın. Ya biz dün en son görüştük seninle ama gel al dedin ya. Alet hazır dedin, canavar hazır dedin. Biz de şu an yola çıktık.
Hazır hazır.
Ekiple geliyoruz. Haberin olsun, müsaitsen geliyoruz diye bir arayayım dedim. Yani müsait misin diye.
Tamam, tamamdır, dükkandayım ben kardeşim.
Tamam.
Bekliyorum.
Tamam abi, teşekkür ederim. Görüşürüz. Eyvallah abi. Bu arada Hüseyin arkadaşlar benim spor salonundan bir takipçim. Aynı zamanda benim artık arkadaşım. Kendisi 18 yaşında bir genç, bıçkın gibi delikanlı.
18 yaşında değil abi. Abi ne 18'i ya? Ufaltma beni, 20 yaşındayım.
<laughs> Tamam, kendisi 20 yaşında bıçkın gibi bir delikanlı.
Aynen. Demir gibi.
Aynı zamanda pehlivan.
Pehlivan evet.
Güreşçi.
Güreşçi.
Ulan ben de mi güreşir misin?
IBD.
<laughs> Nerede güreşirsin?
Şurası iyi bak.
Ben de çok iyi güreşirim biliyor musun?
Yeşil. Aa.
Ama nerede?
Nerede?
Oraya karıştırma. <laughs> Şimdi Hüseyin, seni daha önce hayatında hiçbir tecrübesini edinmediğin ve daha önce eminim ki hiç böyle bir oyuncak dükkanı görmediğin bir oyuncak, hatta oyuncak demeyelim de oyuncakların profesyonel haline geçmiş bir dükkana sokacağım.
Evet. Of, atak oldum ya.
Güreşek mi lan?
Abi ciddi misin?
Ver lan bir güreşelim. Gel. Dur lan tamam. Bana bir dakika dur. Arkadaşlar güreşçilerin kulakları kırıktır.
Tamam.
Bak şöyle bir gel.
Aynen. Bak bir hepsi değil. Paramparça bak.
Kırık kulakları. Bu da bu neden oluyor?
Dur abi şimdi gösterme şimdi.
Şöyle elense vurduğunuzdan mı?
<laughs> Aynen bak göstereyim bak.
Yavaş vur ama.
Bunu oğlum manyak mısın lan? Oğlum beynim gitti. Oğlum sen kafan mı iyi?
Abi bu daha vurmamış halim. Sen bir Şaban Yılmaz'la bir güreş bir.
Şimdi arkadaşlar burası Ahmet abinin bir define, hazine atölyesi. Öyle söyleyeyim. Burada Ahmet abi çok güzel bir araç toplattık. Birazdan göstereceğim sizlere. Burada sizin özel isteklerinize göre maliyetiniz nedir, bütçeniz nedir? Beni bir dakika bir rahat bırakır mısın? Bir dur ya. Bir dur ya.
Tamam.
Şey gibisin ya.
Biz çekiliz.
Adamda enerji var.
Anası babasını... Vallahi ya.
Dışarıdan adam bulalım, güreşe dursun dışarıda.
Ya antrenmana gitmem lazım kendime. <laughs>
Birkaç kişi <laughs> güreşe dursun.
Şey gibi. Bir tane çiftin çoluğu çocuğu olur ama oyuncak dükkana salarsın çocuğu ya. Zapt edemezsin. Aynı onun gibi yemin ederim ya.
Ama normal.
Dur gülmekten öldüm dur abi ya.
Ben senin ilk geldiğin günleri bilirim.
Vallahi aynen orayı karıştırma. <laughs> Oğlum gel gel, içeride efsane şeyler var. Sen niye uzak kaldın? Girsene şöyle. Böyle Atari'lerde oynadığı böyle bir rally arabası vardı ya, hatırlıyor musun Kemal? Böyle biz PlayStation'da falan oynardık böyle küçükken.
Aynen benziyor ama.
Değil mi? Ben bunu alacağım, sen bunu alacaksın diye kavga ederdik. Arkadaşlar bu dükkanda Ahmet abinin eşliğinde sizin istediğiniz bütçe değerinde, sizin istediğiniz fiyat değerinde, sizin istediğiniz özelliklerin değerinde bir oyuncak araba yani offroad veya işte RC araç modeli yaptırıp toplatabiliyorsunuz. Aynı bilgisayar toplatıyorsunuz ya. Aynı böyle bir atölye burası. Bak burada mesela bunları zaten tanıtmıştık ama aklınızda soru işareti kalmasın diye bunları anlatıyorum. Abi yanlış bir bilgi verirsem sen de düzelt beni, tamam mı?
Abi bu kamyon arabası teker herhalde. Şuna baksana abi.
Dur lan artık. Şimdi arkadaşlar burada mesela tekerleği. Bak burada konsolları görüyor musun Kemal? Bak burada bir tane örnek konsol aldım. Burada mesela bu şekilde siz istediğiniz toplattığınız aracın kanallarına göre veya işte ne bileyim onun özelliklerine göre burada kumandaları, lastikleri, birçok aleti var. Eğer burada sizin toplatmak istediğiniz araca göre uyumlu bir ne bileyim parça yoksa Ahmet abi bunu ya il dışından ya da yurt dışından getirtiyor. Ona göre tabii ki size bir fiyat veriyor. Şöyle bir şey yapsana bak.
Vallahi baksana.
Tut bir Hüseyin. Tut bir.
Şu kupalara baksana abi.
Tut. Bekle. Bir, ama heyecanlanma. Bir sus tamam mı? Geç şuraya.
Ya, dur abi. Dur abi dur birincilikleri alalım.
Bir dur, bir dur. Beni dinle bir, beni.
Bu birinci.
Bir sus. Oğlum bir dur lan. Kameraya dön, kameraya. Heh. Bir dur, beni bekle.
Tamam.
Bir şey, eline şey vereceğim.
Ne vereceksin abi dur.
Kırma. Tut. Kameraya dön. Kameraya dön, beni bekle. Şimdi arkadaşlar geçen ilk geldiğimiz atölye videosunda Ahmet abiyle ilk tanıştığımız videoda burada spontane bir geçiş olmuştu. Birçok birinciliği vardı, hep geçmiştik. Şimdi elimize alamadığımız daha rafta birçok kupa var. Birçok madalya var ve birçok plaket var.
Adam şampiyon ya.
Bunlar hepsi Ahmet abinin RC araç modelleriyle ilgili katıldığı yarışlarda veya ne bileyim işte ne oluyor kategorileri abi? Offroad, drift, drift, offroad, drag hepsinin ödülleri.
Hobi be.
Hemen bir tanesini okumak istiyorum mesela.
Abi bunların hepsi hobi ya.
Bir dakika bir dur ya, bir dur ya. İkinci model araç festivali hobi günleri RC offroad yarış birincisi.
Abi on numara oldu ya. Kolay bir sen de bu işi ya. Adam madalya.
Ya bir dur oğlum ya.
Adam eli artıyor madalyalar o derece abi.
Bir dur ya, tamam sakin ol ya, bir dur ya. İkinci model araç festivali ve hobi günleri RC Offroad yarış birincisi. Ve burada mesela ikinciliği var. Yine aynı şekilde drift yarışı ikincisi. Şu şekilde. Bunların hepsi Ahmet abinin aldığı ödüller. Şimdi bunları bir sıkıntı yaşamadan koy kenara gel.
Biz bunun markasını bilmiyoruz.
Mitsubishi herhalde o.
Siz yorumda bu aracın markasını biliyorsanız aşağıya yoruma yazmayı unutmayın. Biz çünkü bilemedik. Ben Mustang diyorum ama ne sence bu?
Yok. Mitsubishi bence.
Mitsubishi.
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 Evet.
Mitsubishi'ymiş yani. Mitsubishi değilmiş abi.
Mustang orada bak. Mustang altta siyah.
Mustang nerede?
Siyah.
Şu mu?
Alttaki o Dodge.
Dodge. Bu Mustang mi?
Ha, Mustang.
Of.
O Mustang o.
Neyse. Arkadaşlar ben gerçekten çok heyecanlıyım. Ahmet abi aracımızı toplamış. Ben de sizinle ilk defa bugün göreceğim. Bu piyasanın RC araç modellerinin, yani RC araç piyasasının en kuvvetli, en güçlü ve en çok tutulan aracını yaptığına ve kanalımızı en çok temsil edecek güç konusunda gerçekten bu piyasada üstüne olmayan bir araç topladı. Hüseyin 3'ten geriye bir say. Ben de senin sayımından heyecanlanma, dur.
Ulan abi.
3'ten geriye say. Yavaş yavaş say ama. 3 2 1.
Her zaman fresh, her zaman cash. Bazen de bozdururuz yüklü miktar çek. Bazen de bozdurursun karakteri genç. Çünkü işin gücün bebe sürekli beleş. Her zaman fresh, her zaman cash. Bazen de bozdururuz yüklü miktar çek. Bazen de bozdurursun karakteri genç. Çünkü işin gücün bebe sürekli beleş. Sürekli beleş, çünkü sürekli beleş. Çünkü işin gücün bebe sürekli beleş. Sürekli beleş, çünkü sürekli beleş. Çünkü işin gücün bebe sürekli beleş. Bahsederler sürekli bir Lambo, Lambo. Hiçbir aslı yoksa o bir Game Boy, Game Boy. Paran yoksa bebe koştur oğlum biraz cash koy. Boşturana cash yok, tempo, tempo. Soldan giden de yine bak nakit peşinde. Sağdan giden de aynı bak nakit peşinde. Kapital ve komün tipler hepsi peşinde. Politika boş iş ya, her şey yerinde. Oto, emlak, galeri, ya. Cash, makina, abi, ya. Otel, beach, club, ya. Cash mi cash yok, fresh, İşçiydik eskiden dünya yalan. Dostum hepsi kankan varsa paran. Düşersen olursun falan filan. Şimdi rütbe patron, herkes selam. Her zaman fresh, her zaman cash. Bazen de bozdururuz yüklü miktar çek. Bazen de bozdurursun karakteri genç. Çünkü işin gücün bebe sürekli beleş. Her zaman fresh, her zaman cash. Bazen de bozdururuz yüklü miktar çek. Bazen de bozdurursun karakteri genç. Çünkü işin gücün bebe sürekli beleş.
Sürekli beleş çünkü sürekli beleş. Çünkü işin gücün bebe sürekli beleş. Sürekli beleş çünkü sürekli beleş. Çünkü işin gücün bebe sürekli beleş.
Eskiler gibi gidip iyileri yaz bitch. Eskilerse oldie, Cino ise goldie rich. Gerçek para sokakta Cino has rich bitch. Ben şair değilim çünkü para cash bitch. Ne zaman malka gerek yok, oyun ise oynanır. Çünkü zarlar hileli, yine bu düşeş yol alır. Yine bu dönecek şans derken yine de kasamaz kazanır lan. Oyunu bozana şans yok, kaybedenler koyunlar. Yolunu bulana dek ya, köşeyi dönene dek ya. Parayı bulana dek ya, Dostluklarsa fake ya. Sıcağı görene dek ya. Benze binene dek ya. Ruhlarınsa satılık ha, bedeli yok sanma. Her zaman fresh ya, her zaman cash ya. Bazen de bozdururuz yüklü miktar çek ya. Bazen de bozdurursun karakteri genç ya. Çünkü işin gücün bebe sürekli beleş ya. Sürekli beleş çünkü sürekli beleş. Sürekli beleş çünkü sürekli beleş. Sürekli beleş çünkü sürekli beleş. Çünkü işin gücün bebe sürekli beleş. Sürekli
Batarya ile beraber yine bir tane şarj makinesi vereceğim. Onun şarj yapılış şeklini yine göstereceğim.
Yedek değil mi abi?
Yok, şarj makinesi.
Ha şarj, özür dilerim, şarj makinesi. Şimdi Ahmet abi bunun mesela sıfırı ne kadar? Oo, sesi duydun mu? Aletimiz hazırlandı.
Bu araç ortalama şu anda sıfır olarak 12.500-13.000 civarında. En son o fiyatlara satıldı.
12.500.
Tabii şu anda hani var mı yok mu yine araştırmamız gerekiyor. Son bir tane benim elimde kalmıştı. O da sana nasip oldu.
Vallahi ben o kadar mutluyum ki şunu söylemek istiyorum, lafını kestim.
Şanslısın.
Kendimize Ahmet abiyle birlikte başlık için söylüyorum. 12.500 liralık bir RC araç topladık diye böyle bir başlık atsam kabul eder miyiz?
Evet, yani aslında batarya ve şarj makinesiyle beraber 15.000 de burada tabii.
15.000. O zaman 15.000 arkadaşlar.
Kumanda?
15.000.
Toplama. Hepsi genel toplam olarak 15.000 de
O zaman kendimize 15.000 TL'lik bir RC araç topladık. Ahmet abi gerçekten bu konuda bana çok yardımcı oldu. Şu anda mesela kılıfları takılıyor. Bakın Ahmet abi bir yandan da hazırlasın, biz bir yandan konuşalım.
Kep.
Kepleri, kılıfları. Ben ona artık ya kep diyorum ya kılıf diyorum. Çok takılmayın. Benim artık beni izleyenler biliyor ne demek istediğimi, neyden ne demek istediğimi anlıyorlar.
Takılmadı.
Söyleyemediğim yerlerde de şey diyorlar, abi seni anlıyor, sen devam et. O yüzden biliyorlar, rahat ol yani. Baksana lastikleri bile sıfır, kıpkıcır ya, araç parlıyor. Ahmet abi bir iki defa denemiş, bak burada belli oluyor zaten, hafiften tozlaşmış.
Sabahtan
Ama bunun şeyini alırım, sen bozmuşsun şimdi sıfırlarını.
bir test kullanışı yaptım tabii sabah.
Nasıldı abi?
Felaket.
Gerçekten mi?
Tabii.
Hüseyin, gerçekten araç çok ağır. İnanmayanlar için sen pehlivansın. Gerçekten senden bir şey rica ediyorum şu an, tamam mı?
Şöyle.
Sen pehlivan adamsın, güçlü kuvvetli adamsın. Doğru mu?
Doğru abi.
Tamam, senden bir şey istiyorum. Gerçekten araç şu an çok güçlü ve çok ağır olduğu için bir test yapmanı istiyorum.
Tamam.
Gerçekten tepkini merak ediyorum. Ağır mı değil mi diye.
Tamam.
Tut bakayım.
Yavaş yavaş ya.
Şuradan.
Pahalı bir şey zaten.
Kilo tahmini yapalım.
Kilo tahmini yap.
15 kilo vardır rahat.
15. Kaç kilo sence?
15 kilo. Sen 15 mi diyorsun abi?
Şöyle bakayım, 14 kilo falan bu.
14. Ben deneyeyim. Dur. Ben 12,5 diyorum. Dumbbell, çalıştığım dumbbell'dan biliyorum.
Bana kalırsa da 11,5'ta ben diyorum. Tartalım.
11,5. İçeride bir tartı ölçeceğimiz var. Şimdi onu getirecek Ahmet abi, ölçeceğiz. Ben alabilir miyim abi?
Sana ağır geldi herhalde biraz abi.
Ben alabilir miyim bir?
<laughs>
Ona ağır geldi.
Ya nasıl ağır geldi ya?
Kaç kilo?
11, 11, 18 falan.
11-18. Arkadaşlar 11 kilo ama elim <laughs> ayağım titredi vallahi. Şimdi arkadaşlar ilk denemeyi Ahmet abinin dükkanının önünde küçük bir yerde yapacağız. Araca bakacağız, kontrol edeceğiz. Daha sonrasında da ikinci seride, hatta kaçıncı seri oldu artık, ikinci demeyelim de 6. 7. seride de aynen sayısı belli olmayan ve sizin en çok sevdiğiniz seriyi Ahmet abiyle daha güzel yerlerde daha farklı bir şekilde yine çekeceğiz.
Sayısı belli olmayan seride.
Hüseyin hazır mısın?
Hazırım abi.
Gel beraber bir sayalım.
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Bas abi. Olmadı. Oo.
Oğlum bu araba nasıl bir araba o? Yapıyorsun bu sporu ya.
Oha, nabzım gitti. Ahmet abi veda et.
Ahmet abi moralim bozuldu mu? Ha? Tamam. Niye bozulsun diye.
Sevindim.
Sevindim diye.
Hadi hadi gidelim bir an bitir videoyu.
Yat oğlum yat. Çok teşekkür ederim Ahmet abi. Gerçekten hani bu konu için sana nasıl teşekkür edebilirim bilmiyorum ama gerçekten hem heyecanlandım hem gurur kaynağı oldum. Hiç kimse bana gidip 12.5 bin liralık bir hediye almadı veya bu konuda bana sponsor olmadı. Bunun için sana kendi ekibim adına, kardeşim adına, bizim adımıza çok teşekkür ederim. Şöyle bir alkışlayalım Ahmet abi.
Bravo Ahmet abi.
Güle güle kullan.
Kral ya kral.
Artık modelci oldun. Üstün temiz olmaz hiçbir zaman. Her zaman böylesin.
Evet, bundan sonra böyle.
Bundan sonra böyle.
Sanayici kızlar eklesin, sanayici kızlar.
Sanayi seven kızlar yapıyorsun.
Sanayici seven kızlar eklesin lütfen. Ahmet abi çok teşekkür ederim.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Abicim teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Kralsın ya.
Kemal görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Kendine iyi bak.
Arkadaşlar bu videoya lütfen like atmayı unutmayın. Ahmet abiyle çok güzel seriler gelmeye devam edecek.
Boldu abi.
Haftaya da çok güzel bir drag bir yarışımız var. Yine efsane böyle rakipler var. Ahmet abiye yine meydan okuyanlar var ama bilmiyorlar. YouTube camiasındaki araba severlerin hepsine meydan okuyacağız.
Doğan abi gelsin.
Bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu da beğenmeyi unutmayın.
Kralı ki, krala çağır, kral o.
Unutmayın ki biz yaparız, onlar sadece izler. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.